Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fashion Star'daki paralı paketlerle hem fotoğraf çekinme hem de onları yani şuraya kaydetmeye göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi ilk önce bu evi seçiyoruz. Bu küçük küçük evini. Sonra buraya geliyoruz. Gördüğünüz üzere evimiz bomboş. Aslında buraya koymamız gereken bir yatağımız var. Yatak fark etmez ama ben genellikle bu yatağı seçiyorum. Siz de bu yatağı seçebilirsiniz. Sonra bunu böyle birazcık böyle getiriyoruz. Olacak. Oldu. Sonra arkadaşlar buradan çıkıp buraya geliyoruz ve burada sizi işaretlediğim yerle yatağı aynı anda tıklıyoruz. Şimdi olmuş mu diye bakalım. Olmamış. Buraya yatmanız gerekiyor. Fakat bunu da bunu aynı anda tıklayarak. Heh, bakın şu an oldu. Sonra herhangi bir buradan bir bisiklet kaykay gibi bir şey seçiyoruz ve böyle düşmemiz gerekiyor. Sonra buraya geliyoruz ve buradan Fashion Star'ı bulmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi buradan dediğim gibi buraya gelmeniz gerekiyor. Sonra buradan içeri giriyoruz. Bir dakika, olmadı. Şimdi burada 10 saniyeden geri sayıyor ve beklememiz gerekiyor. Birazcık bekledikten sonra zaten geri girebiliyoruz. Bir de buraya bulana kadar uğraşmamız lazım, yoksa hiçbir şekilde faydası olmayacak. Şimdi buradan birisine arkadaşlık isteği atalım. Bakın mesela burada Johi'miz var. Bir dakika. Galiba yine buraya böyle yapıyorsunuz. Unutmayın. Mesela şuradan Johi'ye istek atıyoruz. Arkadaşlık isteğine ulaşıldı diyor. Hemen bir arkadaşımızı silelim. Error bir arkadaş. Ay, yanlış yere girdim.
Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan herhangi istediğiniz pakete girebiliyorsunuz. Mesela ben buradaki yeşil paketi istiyorum. Hemen bunları giyiyorum. Sen rengi de gidip hızlıca seçersiniz. Çünkü saniye dolduğunda maalesef bug'ınız işe yaramayacaktır. Şimdi buradan istediğiniz herhangi bir tane rengini seçiyorsunuz. İstediğiniz yürüyüşü seçebilirsiniz. Sonra buradan buraya geliyorsunuz ve fotoğraf çekiyorsunuz. İsterseniz burada drone'u etkinleştirip mükemmel fotoğraflar elde edebilirsiniz. Mesela ben böyle bir fotoğraf elde ettim. Burada hemen küçük bir kalp koyalım. Şimdi kaydetmeyi de göstereceğim ama saniyemiz azalmak üzere. O yüzden hızlı olsak iyi olur. Bu arada bu benim şu anki PKX'deki yoğun hesabım. Takip ederseniz çok sevinirim. Zeynep TV 11794. Sonra burada kaydediyoruz. Fakat bu bak bende çoğu zaman işe yaramamıştı. Şimdi deneyeceğiz. Şimdi ise bunun da güzel fotoğraflarını da elde edebiliriz. Şimdi bekleyelim. Şimdi şuradan hemen bir arkadaş diyelim ki arkadaş istekliği de atalım. Biraz hızlı inelim. Çünkü saniyemiz azalıyor. En iyi arkadaşlıklarımızdan attık. Şimdi Asu Efe'ye istek atıyoruz. Kabul eder inşallah. Hadi kabul etsin. Şimdi bekliyoruz. Burada da bir tane bulduk. Ama şu anda arkadaşlık isteklerim dolu. Arkadan gelen telefon sesi sese geldiyse çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar burada herhangi istediğiniz birisinin fotoğrafını da çekebilirsiniz. Mesela ben Fantastic Capibara'nın fotoğrafını çekmek istiyorum. Telefona girip bu şekilde çekebiliyorsunuz. Bu şekilde. Ben kendi fotoğrafımı çekeceğim. Gelmemi bekliyorum. Mesela burada görünmez birisi var. Böyle aa, bu çok güzel bir fotoğraf olmaz mı? Drone etkinleştirince acaba nasıl oluyor? Zaten drone etkinmiş. Asu Efe <laughs> ben bunu vereceğim. Çünkü benim çok işime yaradı bu videomda da. Böyle olması normal. Sonuçta bug'lı bir şey deniyoruz.
Evet, mesela ben yokum. Neyse. Şimdi böyle bu oluyor mu ki? Olmuyormuş. Tamam, böyle bir tane fotoğraf çekin. Mesela ben şu an Asu Efe'yi çektim diyelim. Şöyle yapalım. Böyle güzel fotoğraflar elde edebilirsiniz. Satın alıp mesela ben bunu akışta paylaşacağım. Bu arada akışımda bulamazsanız fotoğrafı beğenmeyip silmişim demektir. Şimdi bittiyse size en çok yaşanan bu sıkıntıyı göstereceğim. Neyse hadi bir kişi mi oy verdi gerçekten o kadar uğraşmama rağmen. Şimdi böyle çıkınca size sıkıntıyı kendimce göstereceğim. Ve bu sıkıntılar gerçekten bu bug'ı denerken sizin karşınıza çıkarsa benden demesi. Şimdi buradaki kayıtlara girelim. Arkadaşlar neyse. Şimdi buradan çıkamıyoruz. Arkadaşlar şimdi size sıkıntıdan şu anda göstermediğim için sıkıntıdan bahsedeceğim. Sıkıntımız şu arkadaşlar. Sıkıntımız kayıtlarda gözükmesine rağmen o kaydı giyemememiz. Kaydı giyemememiz sonucunda da maalesef böyle oluyor. O yüzden bu bug çok şey olmuştur bu bug'ı denerken. Çoğu sizin başınıza gelirse benden demesi. Neyse arkadaşlar, size bug'ımı gösterdim. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir video ile görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.